Anne, anne hadi eskisi gibi karton boyama yapalım.
Kızım nereden buldun o koliyi?
Dur ben boyama kalemlerimi getireyim.
Aa, boya almaya gitti. Kızım bu çok büyük. Bununla ne yapacağız biz? Ay bayağı da güzelmiş. Bak hiç yazısı falan da yok. Aa Elif aklıma bir fikir geldi. Buraya kocaman kapı yapalım. Bücür'ün oyun odası olsun bu. Bücür büyüdü.
Anne kaç kez yaptık ama?
Tamam işte başka ne yapacağız ki? Bücür büyüdü. Ben biraz önce şey gördüm Bücür'ü balkondaki böyle kutuya girerken gördüm. Hatta dedim ki ben Bücür'e bir oyun odası yapayım dedim. İyi denk geldi. Hadi yapalım, şu bantları sökelim önce. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi koli bantların hepsini söktüm. Çok güzel bir resim yapma alanı oldu. Şimdi bunu Bücür'e kocaman, burasında kocaman bir kapısı olan oyun evi yapacağız. Elif Sinem boya alarak getirdiğine bakar mısınız? Yüz renk boya setini mi getirdin anneciğim?
Hı hı.
Niye önceki boyalar gibi? Bücür geldi. Bücür. Gel bak nasıl koşarak geldi, gördün mü anneciğim? Oh öp benim için de öp. Getir. Bücür. Gel bırak bakayım kartona gelecek mi? Bücür. Bak gördün mü nasıl ilgilendi? Bak girecek yer arıyor Elif. Beğendin mi aşkım sen bunu? Sana bundan oyun odası yap. Bak etrafını geziyor. Elif yapalım anneciğim. Bu Bücür'ün oyun evi olacak arkadaşlar. Bücür boyaları sevdin mi? Bak bakalım. Ay onlar bant senin burnuna yapışır. Dur. Onlar koliden söktüğüm bantlar. Makas da çok tehlikeli. Bücür gel bak burada boyalar var gel. Bücür bak. Gel buraya. Gel bakalım. Bak burada boyalar var. Hangi renk yapalım? Sen seç renkleri hadi. Hadi başlayalım arkadaşlar. Önce Elif Sinem. Makas var ama makaslı olur mu? Bana bıçak getirir misin anneciğim? Şuraya kocaman bir kapı çizeyim. Keseyim pardon. Bücür, Bücür. Büyük siyah kalemler lazım Elif. Büyük siyah kalemlerle benim bunları çizmem lazım. Bak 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 yaptığına bak. Hayır yırtma orayı, ne yapıyorsun? Bak Elif sana çok kızar ha ona göre. Elif tahta kalemlerin nerede anneciğim? Bak Bücür bu kutuya girmeye çalışıyor. Getir Elif. Siyah büyük kalemlerin var ya orada mı? Getir bakalım. Biz de hemen şunun çizimine başlayalım. Değil mi Bücür? Bak gördün mü nasıl sevdi? Arkadaşlar Bücür bu ortamı çok sevdi. Bak bak fermuarıyla oynuyor. Onun içindekilerle de mi boyayalım Bücür? Bak ya yaptığına bak, oyuncu seni. Şimdi Elif Sinem bana tripodu getirdi arkadaşlar. Tripodu şöyle takacağım, sabitleyeceğim. Birlikte yapacağız. Hadi bakalım. Bücür de burada oyununu oynuyor. Getir anneciğim tripodu. Bak bak niye korktun? Bundan korkacak bir şey yok. Aa tripoddan korktu.
Oyun istiyor Elif. Sen onunla oyna, ben bunu kurana kadar. <laughs> Oh, nasıl güzel sarıldı. Evet arkadaşlar, Bücür yan tarafta gördüğünüz gibi kartonla oynamayı çok sevdi. Biz şimdi kartona kocaman içeriye girmesi için bir kapı çizeceğiz. Buradan mı çizeyim, şu ön tarafı mı çizeyim? Ön tarafı çizeyim. Bücür gel. Ay burası arka tarafmış. Dur Bücür. Dur Bücür. Bücür'ün oradan baktığına bakar mısınız ya? Söyle anneciğim, duyuyorlar seni.
Arkadaşlar
Ah, burası ön taraf.
siz videoda gülmediğime bakmayın çünkü biraz uykum geldi.
Evet, Elif'in uykusu geldi. Şimdi etkinliği o yüzden ben yapacağım. Bücür buraya gel bak Bücür. Anneciğim şu kalemliği çek de Bücür görünsün. Bücür. Şimdi kocaman bir kapı çizeceğiz Bücür için.
Ben de kenarına gökkuşağı çiziyorum o zaman.
Aa, yamuk yaptım anne. Ha, şöyle yapayım. Zaten şurası kesilecek.
Ben de şuraya gökkuşağı.
Hı. Şimdi böyle oldu. Şuraya da
Anne gökkuşağı yapacaktım ya.
pati şeklinde. Nasıl oldu Elif? Kapıyı tutan menteşeler.
Hem de bu patiye benzemiyor.
Patiye benzetmeye çalıştım diyelim.
Kemiğe benziyor.
Kemiğe de benziyor değil mi annem?
Dur anne ben gökkuşağı yapayım.
Şöyle yapayım. O zaman patiyi buraya yapayım. Bu da kapının kulpu.
Ya anne ya.
Bakın arkadaşlar ne oldu? Tamam sen yap ne yapacaksan, ben şurayı keseceğim şimdi. Bücür de arkadan izliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Bücür neredesin? Bakar mısınız Bücür'e? Bak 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 bak. Orada yaramazlık yapıyor ya. Hemen şunu kesip gelelim. Evet arkadaşlar, kapımız hazır. İtelim. İşte bu. Bücür gel içeri gir. Bak bakalım beğenecek misin? Bücür'e bakın arkadaşlar. Buradaki kartonla oynamayı daha çok sevdi. Şu şekillerle oynuyor. Bücür. Bakın şimdi ne yapacağım. Elimi göstereceğim. Bücür. Aa bak bak gel. Gel. Gelmiyor ki Bücür. Hadi Elif Sinem. Önce pencerelerini mi çizelim?
Anne bak ben buraya kocaman bir gök.
Oo, kocaman gökkuşağı çizmiş Elif. Anneciğim daha küçük çizseydin boyamak zor olur senin için. Şimdi arkadaşlar şöyle şekil çizelim. Şuradaki yamukluğu kapatmak için şunu şöyle çerçeve şeklinde kapının şeklini çıkaralım. Şöyle. Kartona resim çizmek de zor oluyor. Yamuk yumuk. Evet, şuraya da bir bücür yazalım.
Hah. Elif şu kalbi kırmızıya boya anneciğim. Hadi. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Sen öyle yaparsan görünmez. Gel şöyle. Boya bakalım. Evet arkadaşlar, Elif Sinem ilk boyamayı yaptı. İyice boya annem içine. Bunun içi şey, uçları ince ya. Bu karton boyama bu kalemlerle olmaz ki annem ya.
O zaman büyük kalemle.
Büyük kalemleri getirelim mi? Ben şimdi hemen şuraya şeyleri çizeceğim arkadaşlar. Şuraya bir tane ne çizelim? Buraya pencere çizelim bir tane. Şöyle geriden yapalım anneciğim, görünmüyor. Bücür'ün yattığı yere bakar mısınız? Sen çok mu sevdin bu kalemleri? Allah aşkına yattığına bak ya. Bücür. Öyle bizi seyrediyor. Bekliyor resmen. Gel içeri gir bir tane, gel. Gel. Girmediğine bak. Kapının açılıp kapandığına şu an bakıyor bakın. Açtım, kapattım. Açtım, kapattım. Gel, <laughs> Elif girdi içine. Elif girdi içine. Dur anneciğim. <laughs> Sen ne yapıyorsun annem? Bücür'ün bakışına bak, Elif'e nasıl bakıyor. Hadi anneciğim şimdi böyle dursun karton. Şimdi şuraya şey çizeceğiz.
Tamam, bir şey yapacağım.
Pencere çizeceğiz. Bücür içine girsin. Kapısını açalım bakalım. Çıkacak mı? Bekliyoruz. Bücür gel.
Anne bırak ya. Şöyle.
Kendi mi çıksın? Bakayım Bücür ne yapıyor içinde? Bücür evet kapıyı gördü. Ama zıplayarak çıkmayı deneyecek galiba. Neyse arkadaşlar şu pencereleri yapıp gelelim. Şimdi diğer pencereyi buraya yapıyorum. Şu çok basit pencere çizimi çocuklar, bakın. Buraya yaptım 4 tane karede içine çiziyoruz. Sonra ne oluyor? Güzel bir çerçeveli, yamuk yumuk da olsa. Oldu. Elif de uyuma moduna geçti. Şimdi şuraya bir tane lamba çiziyorum. Nasıl, güzel oldu mu? Şöyle göstereyim arkadaşlara. Şöyle lambamızın ışığı. Evet, pencereleri de yaptık. Şimdi şuralara süsleme yapalım mı biraz? Hadi buraya bir tane ağaç yapalım. Hop. Ağacımız. Şuraya da ağaç. Buraya da çam ağacı yapalım. Çam ağacının yapımını göstereyim size. Şöyle bir üçgen çiziyoruz. Kavisli bir üçgen. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Şu 1, şu 2, şu 3. İsterseniz bu sayıyı çoğaltabilirsiniz. Sonra da kökünü çiziyorum. İşte bu. Burada çam ağacı oldu. Şimdi şuraya da şu üst tarafına da şöyle göstereyim. Nasıl, güzel oldu mu Elif?
Nasıl üçgen oldu ki?
Şöyle bir süsleme yapalım.
İşte bu süslemelerimiz de hazır. Boyamaya geçmeden önce şu yan tarafını yapalım. Yan tarafına süslemeler yapacağız arkadaşlar. Buraya Bücür için ne çizelim? Bücür için bir tane sevimli bir pati çizelim önce. İşte bu pati. Şimdi buraya Bücür neyi çok seviyor? Sütü çok seviyor. Bakar mısınız Bücür ne yapıyor? Ben şöyle Bücür'ü göstereyim size. Elif yattı diye tokalarıyla oynuyordu biraz önce. Gitti bak bak. Kamerayı çevirince gitti. Bücürük! Hadi gel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya Bücür'e ne çizelim?
Yanlışlıkla yaptım.
Şey çizelim. Ne çizelim buraya ya? Bücür ne çizelim? Söylesene ya. Oradan bakıyorsun öyle. Ne çizelim? Bak geldi geldi geziyor bak. Bakar mısınız arkadaşlar, etrafını geziyor. Kapı diğer tarafta. Gel. Bakalım içeri girecek mi Elif? Çekil bakayım oradan. Şuraya da şey çizelim arkadaşlar. Güzel bir cupcake çizelim. Görünüyor mu? Dur, görünmüyormuş. Hemen şöyle göstereyim. Cupcake'in üst kremasını çizdim. Şöyle buraya yamuk oldu mesela. Bu bir tık aşağı. Bu da bir tık aşağı. Aa, bu dondurmaya benzedi. Bunu dondurma yapalım arkadaşlar.
Ne yaptın ki onu şimdi sen?
Bak külahta dondurma yaptı.
Ay ne yapacaktın ki sonra onun?
Cupcake yapacaktım anne. Şöyle. Bu yamukluğun sebebi de bu arkadaşlar. İşte dondurmamız hazır. Ay çok kötü oldu, beğenmedim. Neyse buraya da bir tane. Bak bak bak. Böyle bakıyor. Bir şey aldı, oynuyor. Neyle oynuyorsa Elif. Şuraya da Elif Sinem'in çizdiği gibi. Yok yok, kuşağı çizmeyelim. Buraya da ay uzun zamandır etkinlik yapmıyorum ya arkadaşlar. Bayağı unutmuşum ya. Dondurma çizdik. Buraya Bücür için ne çizelim Elif?
Çekil ben çiz.
Elif fikir versin bana.
Çekil ben çiz.
Sen diğer tarafa çizeceksin.
Ben hiç çizmedim.
Al kalemini.
Ben o yazmıyorum.
Ama bura benim alanım. Diğer taraf senin alanın.
Bir kez çizeyim.
Bakın arkadaşlar, diğer tarafa Elif ne yaptı?
Bir tane. Ya bir tane çizeyim ya.
Bakın.
Ya bir tane.
Kocaman gökkuşağı yaptı. Hadi çiz bakalım. Ben de Bücür'ü çekeyim azıcık Elif Sinem onu çizerken. Aa, ne yapıyorsun Elif? Öyle mi durmasını istiyorsun? İyi hadi bakalım Elif Sinem ne çizecek görelim. Bücür. Kalemliğe doğru ilerliyor şu an. Ben de boyayayım bari bunlar arkadaşlar. Boş durmayayım. Elif Sinem çizsin, ben boyayayım. Bu sefer değişiklik olsun. Ne dersin Elif? Patimizin bir tanesi mor renk.
Anne öyle boyama işte bastırarak.
Anneciğim bastırmıyorum ki. Diğeri sarı.
Ay burada o kadar çok renk var ki. Diğeri kırmızı olsun. Aa, çok güzel oldu Elif. Patimizin ana rengi ne olsun? Yeşil olsun.
Pembe olsun.
Yok, yeşil olacak. Doğayla dost. Heh. Boyadım. Aa, Bücüre kale çiziyor. Şimdi ne renk olsun? Bücür bir tane renk göster bize. Hangi renge boyayayım şeyi?
Bak.
Öyle bakıyor. Öyle bakıyor. Ne renk olsun Bücür? Turuncu mu olsun? Turuncu yapalım.
Dört parça çizdim ama.
Heh.
Ben cupcake çizebilirim.
Dörtlü pati mi çizdim? Ben üçlü çizmiştim. Şimdi altı.
Aralarına şöyle süsler yapacağım.
Şuradan renk seçelim arkadaşlar. Altı pembe olsun Elif'in istediği gibi.
Zehra arıyor.
Ay Elif Sinem ne güzel çizmişsin. Şurası boş anneciğim. Şuraya da balıklar çiz. Burası deniz olsun. Hadi. Arkadaşlar Elif Sinem çok güzel resimler çizdi. Bunları boyayacağız şimdi.
Ne?
Ben şu donatı boyayayım mı Elif şöyle? Ay Elif çok güzel oldu anneciğim. Aa denize dalgaları yapıyor. Bak mavi mavi ne güzel. Bücür de orada bizi bekliyor.
Ha, balık nasıl çiziliyor?
Bücürüm. Bekle az kaldı aşkım.
Balık nasıl çiziliyor?
Bak balık çizmeyi ben sana öğreteyim, sonra sen yap anneciğim bak. Önce şöyle yuvarlak çiziyorsun ama böyle şey şeklinde, böyle oval şekilde. Sonra da üçgen kuyruk yapıyorsun. Şöyle şöyle de tutuşu.
Tamam.
Böyle balıklar çizebilirsin. Aa pullarını da yapabilirsin. Mesela şuradan bir tane siyah veya koyu mavi bir kalem alayım ben. Şöyle. Aa öyle değil. Şöyle.
Ya anne.
Heh. Bugün karton resim çizme Elif'ten, boyama benden arkadaşlar. Şimdi şu külahını boyayalım turuncuya ama şöyle hızlıca boyayacağım, şöyle geniş, çünkü ucu ince, bayağı uğraştırır bizi. Heh, tamam. Şimdi sıra geldi.
Bir de kocaman balık yap.
Kocaman balık, köpek balığı olsun <laughs> Elif o da. Ya Bücür korkar ya. Bücürüme bak yattı. Ya bu Bücüre ben arkadaşlar battaniyelere, yumuş yumuş peluş battaniyelere sarıyorum. Ama böyle Elif'in dün mesela şey Elif böyle bir fotokopi bırakıp gitmişsin ya sabah.
Hı hı.
O peluş yatağa duruyor. Kağıdın üzerinde yatıyor. Bak şimdi de geldi kağıdın üzerinde. Bu kağıdın üzerinde ne var Bücür? Bücür. Bücür. Bak, bak kulağını çeviriyor da yüzünü çevirmiyor. Bücür. Aa pas vermediğine bak, uyku moduna geçmiş Elif.
Elif kocaman balığını da çizdi. Şimdi ne yapalım Elif? O şu donatı boyayacaktım ben sarı renge. Bunu da şöyle geniş boyayacağım arkadaşlar maalesef.
Annem beyaz bir renk burayı beyaz mı olsun istiyorsun sen?
Beyaz olsun anneciğim.
Tamam.
Beyaz renk keçeli kalemimiz yok. Aa, Elif daksille mi boyuyorsun? Boyamayı daksille yaptı. Annem yapma, yazık. Olmadı zaten bak gördün mü?
Arkadaşlar daksille ya da doğruysa bakın.
Şöyle dili. Şunu kırmızıya boyayacağım, dur dilini.
Hemen böyle yapınca
Elif bak dilini boyadım kırmızıya.
şöyle yapalım, silinir.
Şimdi ne yapıyoruz Elif? Dur dur anneciğim dur. Bakar mısın anneciğim? Dur şimdi ön tarafı gösterelim. Evet arkadaşlar şurayı bir boyayıp gelelim mi biz? Bak kapısını da yaptık. Bücürü bir tane ama Bücür yatıyor. Kıyamam ki, kaldıramam ki şimdi ben onu. Şunu bir boyayıp gelelim arkadaşlar. Hadi Elif el birliğiyle anneciğim. Gel bakalım Bücür. Bücür'ün de uykusu geldi arkadaşlar. Gel bakalım Bücür. İçine yastık da koyalım yumuş yumuş. Kapıdan girebilecek mi böyle? Bücür gel annem. Ne yapıyorsun sen? Sevdin mi burayı? Bak böyle kapım var ama yalnız bu yastık yüksek oldu anneciğim. Bu yastık çok yüksek oldu biliyor musun? Bücür kız kapatma, sevmez o kapanmayı. Hemen miyavlamaya başlar. Bak atlayacak yukarı, bak görüyor musun? Bücür açalım kapıyı, gel çık. Bücür gel gel. Bücür gel şuradan çık annem gel. Aferin sana gel. Gel ver elini ver, hemen elimi tutacak hemen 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 gel.
Çıkmak istemiyorum.
Gel. Bücür çıkmak istemiyor musun aşkım? Bak oyun istiyor. İçinde oyun istiyor. İçine oyuncaklarını koyalım o zaman. Gel. Evet arkadaşlar Bücür'ün evini böyle boyadık, hazırladık. Şuraları boyamadım henüz uzun sürer diye. Ve Bücür'ümüz <laughs> nereden çıktı bak. Gel anneciğim. Bücür al anneciğim kucağına al.
Dur bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bir dakika kapatalım.
Kapatacak mısın? Ama miyavlar annem, korkar ya karanlıktan. Şimdi şurayı açalım.
Merhaba.
Aa, Bücür'ü götürüyor. Hayır götürme Elif, buraya getir.
Merhaba kargomu
Elif getir anne. Kargom mu geldi? Tamam.
aldım.
Ay ben bu kargoyu sabırsızlıkla bekliyordum hanımefendi. Getirin bakayım. Ne çıkacak içinden? Bakayım. Aa, çok tatlı bir şey çıktı ya. Ben bu kargoyu yerim ya kargoyu. Ben bu kargoyu yerim, gel. Gel bakalım. Annem gel. Oy elimi de tutarmış. Gel açalım. Gel anneciğim çık hadi. Çıksana, sevdin mi orayı? Vallahi sevdi Elif bu sefer ha. Diğer yaptığımız arkadaşlar karton evlerde durmak istemiyordu ama karanlık yerleri seviyor normalde Bücür. Ama ben kapalı kutuda kalmaz diyordum. Burayı sevdi, elimle oynamak istiyor. Aa, kapıyı kapattı. Gördün mü? Uyuyacak galiba. Al hadi tamam kapatalım. Ay düştü.
Tamam.
Bunun içine çok güzel bir minder ayarlayalım anneciğim. Kapatalım uyusun, tamam mı?
Kapatalım.
Gördün mü bak nasıl sevdi burayı. Karanlık yer nereye giriyordu biliyor musun Elif? Mutfak dolabının altına giriyordu orası karanlık diye. Yalnız ben baksana bak bak bak. Ya sen çok tatlısın. Aşırı tatlısın. Elif Sinem'in elinde imkan olsa Bücür kadar olur, onunla oyun oynar. Bak bak gördünüz mü? Elif Bücür'e dikkat et anne. Hah, onu da al. Hah, tamam. Alın. Bücür'ün ve Elif'in oyun evi. Buradan pörtledi kapı. Kanalımıza.
<laughs>
Bücür nerede? Burada. Kanalımıza abone olmayı, onu da al da beraber vedalaşalım. Patladı mı? Sen girersen patlar tabii. Hadi vedalaşalım anneciğim gel. Bir şey olmamış yok. Kanalımıza abone olmayı.
Dur ben bu sefer
Beraber mi? Hadi beraber.
kanalımıza <laughs> dur şey. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Oy seni yerim, ikinizi de yerim ya. Oy. Ay çok tatlı bak. Kız nasıl sevdi burayı, iyi ki yapmışız.